İşte abim uyuyor. Motorunu çalabilirim artık onun. <laughs> Ay nasıl da horluyor. Derin bir uykuda sanırım. Motorunu normalde istesem hayatta vermez bana. Oo, işte bu. Anahtar da hemen burada. Güzel bir motor sürüşü yapma vaktimiz geldi.
Motorumu kimse süremez benim. Kimseye vermem.
Ay rüya görüyor galiba. Kusura bakma abicim ama motorunu aldım gitti. İşte bu. Artık bu motor benim. <laughs> İşte bu. Artık motor benim. Hadi gazlayalım. Vay canına inanmıyorum. Çok hızlı gidiyor bu motor. Anneciğim.
Bu sesler de ne böyle? Bu benim motorumun sesi. Hayır hayır ya, bir dakika. Ben uyurken motorum nasıl çalışıp ses çıkarıyor olabilir? Bunun tek bir sebebi olabilir. O da motorumun çalınmış olması. Hemen Kerem komisere haber vermem lazım.
Ay inanmıyorum. Bu motor çok hızlı. Bu motorla herkesi geçerim ben. Herkesi. Kimse karşımda duramaz bu motoru sürüyorken.
Bak bak sen şu işe, şunun motoruna bak. Demek herkesi geçebileceğini sanıyorsun he? Maalesef kızım, ben bir zenginim ve benim arabam bu şehrin en hızlı arabası.
Demek öyle. Benim motorum da en hızlı motoru. Benim motorumu geçebileceğini mi düşünüyorsun ha arabanla?
Düşünmüyorum, biliyorum. Benim arabamı hayatta yenemezsin o motorunla. Ezik seni. Daha küçücük bir veletsin sen. O fakir motorunla benim bu hızlı yarış arabamı asla ama asla geçemezsin. Anladın mı beni?
Sen öyle san. Eğer kendi motorum olsaydı yarışırdım seninle. Ama abimin motoru. O yüzden yarışamam.
Ne oldu, korktun değil mi ezik? Benim bu harika arabama karşı ben olsam ben de korkardım. Ama bu senin bir korkak olduğun gerçeğini değiştirmiyor. Korkak seni.
Korkak mı? Demek benim korkak olduğumu düşünüyorsun. Tamam o zaman. Gel yarışalım. Senin işini bitireceğim. Bu motoru kimse yenemez. Kimse. Sen de yenemeyeceksin. Arabanı yeneceğim senin.
Göreceğiz bakalım. Gel buraya ufaklık. Evet, hazır mısın yarışmaya?
Ben doğuştan hazırım. Sen kendini hazırla.
Bakalım yarış bitince de böyle konuşabilecek misin seni ufaklık? Görüşeceğiz.
İşte buldum. Efekan'ın çalınan motoru. Orada olmalı. Bir şeyler yapıyor. Gidip kontrol etsem iyi olur. Sanırım Efekan'ın motorunu buldum. Bir dakika bir dakika. Ama üzerinde kız kardeşi oturuyor. Yani Efekan'ın kardeşi kız kardeşi motorunu çalmış. Ah Efekan ah, bu kadar şapşal olunmaz ki ya.
Hazırsan başlıyoruz yarışa. Hazır mısın? Hadi başla.
O zaman başla. Benim karşımda hiçbir şansın yok.
Olamaz, yarışmaya başladılar. Hemen gidip yakalamam lazım onları. Durun durun dedim size, durun.
İyi başladın ama seni yakalayacağım, arayı kapatacağım. Hı, olamaz, bu nasıl bir motor?
Sana beni geçme şansın yok demiştim. Asla geçemeyeceksin beni. <laughs>
Size diyorum durun durun. Allah Allah.
Gel buraya gel, yakalayacağım senin o küçük motorunu, gel dedim.
Asla ama asla yakalayamayacaksın. Olamaz, polis peşimizde.
Sizi veletler gelin buraya. Kaçı kalacağım sizi. Başınıza bir şey gelecek. Kaçmayı bırakın artık, bırakın.
Asla durmayız Kerem komiser, bizi yakalayamazsın.
Hayır, olamaz. Önümüzde bir dozer var. Hayır.
Hayır olamaz. Ne yaptınız siz çocuklar? Size durun dedim ya, durun dedim. Neden durmadınız? Neden yaptınız bunu? Şu hale bak. Çok kötü kaza yaptılar. Çok kötü. Bu da ne böyle ya? Bu da ne böyle? Ne olacak şimdi? Hemen ambulansı aramam lazım. Belki çocukları kurtarabiliriz. Efekan'a da bu acı haberi vermem lazım. Motorunun bulunduğunu ama kardeşinin kaza yaptığını söylemem lazım ona. Umarım ambulans geç olmadan yetişebilir ve çocukları kurtarır.
Aa, olamaz. Başım çok kötüyüm. <laughs> Canım çok yanıyor. Keşke yarışmasaydım.
Kerem komiser beni çağırmışsın. Sanırım motorumu kimin çaldığını buldun.
Evet Efekan, evet maalesef motoru çalanı buldum.
Ne maalesef Kerem komiser, ne güzel bulmuşsun işte. Ayrıca beni neden hastaneye çağırdın? Yoksa çalan kişinin ağzını burnunu kırıp onu hastanelik mi ettin? Keşke beni de çağırsaydın. Biraz da ben dövseydim onu. Ah içimde kaldı şimdi.
Yok Efekan, ağzını burnunu ben kırmadım. Kaza yaptı. Motorla çok kötü kaza yaptı. Ölümcül bir kazaydı. Durumu çok kötü şu anda.
Ah be, motorum nasıl Kerem komiser? Lan çalan hırsız nasıl olursa olsun benim umurumda bile değil. Ama motorum iyi olsun. Motorum tamir edilecek değil mi?
Efekan, motorunun kimin çaldığını bilmek istemiyor musun?
Ya zaten kaza yapmış, cezasını çekmiş, şu an durumu kritikmiş. Kimse kim bana ne ya, nasılsa cezasını çekiyor şu anda.
Evet Efekan, ama maalesef motoru tanıdığın birisi çaldı. Yani aslında bilmek isteyebilirsin kimin çaldığını.
Nasıl ya, tanıdığım birisi mi? Kim çaldı Kerem komiser motorumu, kim çaldı?
Kız kardeşin. Maalesef kız kardeşin sen uyurken anahtarları alıp götürmüş. O çalmış. Maalesef kız kardeşin kaza yaptı ve durumu çok kötü. Kız kardeşinin durumu çok kötü Efekan. Durumu çok kötü.
Ne? Ne diyorsun sen Kerem komiser? Kız kardeşim mi? O mu çalmış yani? Ama o yapmazdı böyle bir şey. Ah benim haylaz kardeşim nasıl yapar böyle bir şeyi? İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Ne yapacağım ben şimdi?
İçeri girip ona destek olacaksın. Yapacak bir şey yok. Motorun pert olmuş olabilir ama kardeşin hala kurtulabilir.
Hepsi benim yüzümden. Anahtarı ortalıkta bıraktım. Onun haylaz olduğunu bile bile ortalıkta bıraktım anahtarı. Belki anahtarı ortalıkta bırakmasaydım motorumu çalamazdı. Sonu da böyle olmazdı işte. Hayır hayır Kerem komiser, ne yapacağım ben?
İçeri girip onunla konuş. Belki iyi gelirsin. Hadi, belki abim yanımda diye mutlu olur.
Canım kardeşim, ne yapıyorsun, iyi misin? Ah benim canım kardeşim, nasıl bu hallere düştün sen? Seni çok seviyorum, merak etme, çıkartacağım seni buradan.
Abi çok özür dilerim. Hepsi benim suçum. Senin motorunu kaçırdım. Sonra da yarıştım. Sonra Kerem komiser dur dedi. Ama ben durmadım. Sonra da kaza yaptım işte. Hepsi benim suçum. Hepsi haylazlıklarımın sonucunun bir şeyi işte. Abi senin motorunu da mahvettim. Kendim de mahvoldum. Şuna bak. Hastanelerde yatıyorum. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ben iyileşebilecek miyim abi? Tekrar ayağa kalkabilecek miyim? Öleceğim burada değil mi? Ben öleceğim. <laughs>
Hayır kardeşim, merak etme, ne olursa olsun iyileşeceksin. Ben doktorlarla konuşacağım, motorumu da hiç dert etme, ne olacak? Motor bu, bir daha çalışır bir daha alırım. Önemli olan senin sağlığın, senin yaşaman. Seni çok seviyorum kardeşim, sana bir şey olmasın yeter bana.
Canım abim, ben de seni çok seviyorum. Çok.
Efekan Bey, Efekan Bey, sizinle özel olarak konuşmam gerekiyor.
Tabii doktor bey, buyurun çalışalım. Kardeşimin kurtulması için ne gerekiyor doktor bey? Ne gerekiyorsa yaparım. Onun hayatı her şeyden daha önemli benim için.
Efekan Bey, maalesef kardeşinizin durumu gerçekten çok kötü. Çok kötü bir trafik kazası geçirmiş ve onu kurtarmamız gerçekten mucizevi olacak. Kardeşiniz büyük bir kaza geçirdiği için iyileşmesi de çok zor ve çok maliyetli. Yani çok fazla paraya ihtiyacınız var. Onu iyileştirmek istiyor musunuz yine de? Tüm paranızı kardeşinize verebilirsiniz.
Nasıl yani? Ne kadar bir para? Yani çok mu pahalı tutacak ameliyatları?
Evet, maalesef kardeşinizin ameliyatları çok pahalı tutacak. Çünkü çok fazla kemiği kırılmış. Bir sürü ameliyat olması gerekiyor. Bunların hepsi para demek.
Bizim için para önemli değil doktor bey. Kardeşimin hayatı önemli. Ben kardeşim için her şeyi yapmaya hazırım. Her şeyi. Her şeyimi veririm.
İyi o zaman 10 milyon dolar hazırlaman gerekiyor. Çünkü kardeşinin iç organları da hasar görmüş, kemikleri de, her yeri. Yeni iç organlar, yeni kemikler, bir sürü tedavi yöntemi. Hepsi 10 milyon dolar tutuyor.
Ne? Ne diyorsun sen doktor bey? 10 milyon doları ben nereden bulayım? Bütün evlerimi, arabalarımı, her şeyimi satsam yine ödeyemem onu. Ne yapacağım ben kardeşimi ölüme mi terk edeceğim?
O zaman sen git bütün evlerini, arabanı, her şeyini sat. Sonra da parayı bize getir. Ondan sonrasında da geri kalanını borç olarak ödersin. Böylelikle kardeşini kurtarmış olursun.
Tamam doktor bey, kabul ediyorum. Her şeyimi satıp kardeşime vereceğim. Böylelikle onun hayatı kurtulmuş olacak ama ben fakir kalacağım.
Aynen öyle. Sen hayatının sonuna kadar fakir kalacaksın. Kardeşin ise hayatta kalacak. Seçimini yap bakalım.
Kardeşim için her şeyi yaparım. Gerekirse sokaklarda dilencilik yapar, çöp toplarım. Ama kardeşim ölmesin. Çünkü ben kardeşimi çok seviyorum. Arkadaşlar siz de ailenizi, kardeşini seviyorsanız hemen kanala abone olup video like atın. Bakalım benim gibi kaç kişi ailesini, kardeşini çok seviyormuş görelim. Hadi ailesini seven herkes hemen abone olup like atsın. Kimler seviyormuş göreceğiz şimdi.
İnanmıyorum. Orada konuşulan her şeyi duyuyorum. Benim yüzümden abi hayatının sonuna kadar fakir kalacakmış. Ne yaptım ben ya? Çok pişmanım, çok. Keşke o motoru hiç kaçırmasaydım. Abime bu kötülüğü yapmasaydım ya. Canım abim benim. Benim için fakir kalmayı kabul etti. Ve hayatının sonuna kadar fakir kalacak. Hepsi benim yüzümden.
O zaman ameliyat işlemlerine hemen başlıyoruz. Kardeşinizin hayatını bir an önce kurtaracağız. Ama siz de paraları bir an önce getirin yani.
Merak etmeyin. Her şeyimi satacağım. Her şeyimi.
Abi özür dilerim. Benim yüzümden fakir kaldık ve çöplükte yaşıyoruz. Ben de böyle olsun istemezdim. Hepsi benim suçum.
Böyle düşünme kardeşim. Sen bir haylazlık ettin. Sonucunda bu oldu. Ama sen de büyüyeceksin ve yaptıklarının bir hata olduğunu öğreneceksin zaten. Ayrıca eğer fakir kalmasaydım sen ölmüş olacaktın. Eğer sen ölseydin benim yaşamamın hiçbir anlamı kalmayacaktı. O yüzden önemli değil. Ben ne olursa olsun hayatımın sonuna kadar seni hep çok seveceğim canım kardeşim.
Gerçekten mi abi? Sen dünyanın en iyi abisisin. Seni çok seviyorum. Canım abim benim. Ama merak etme. Ben de bizi bu fakirlikten kurtaracağım. Gerekirse banka soyarım, hapse girerim. Ama sen fakir kalmayacaksın.
Hayır kardeşim, biz öyle hırsız, çakal çukal insanlar değiliz. Ne olursa olsun kendi alnımızın teriyle kazanacağız paramızı. Sonrasında da gidip gerçekten belki zengin olabiliriz. Ama hiçbir zaman çalıp çırpmayacağız, tamam mı? Bana söz vermeni istiyorum.
Madem öyle diyorsun abi, tamam o zaman söz veriyorum. Asla çalıp çırpmak yok. Her zaman helal para kazanacağız. Söz veriyorum.
Aferin kardeşim, merak etme. Doğru olan insanlar her zaman kazanır. Göreceksin, biz de zengin olacağız bir gün. Göreceksin.